Ya, önemli olan zaten bununla ilgili birçok klinik araştırması var. Yani söylediğim her şeyi ben burada belgelemeye hazırım. Soran olursa. Yıllar önce bir tanıdığım ailesinde bir problemden dolayı hamile kalamıyor. Doktor, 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 doktor. 7 yıl burada bir doktor var, şurada bir doktor var. Dolanıyorlar, dolanıyor. Yok, çare yok. Artık doktorlardan umut kesmişler. Hacılara, hocalara muska yazdırmaya gitmişler. Orada da çare bulamamışlar. Bir gün karşılaştım, dedi ki sen dedi herkese çare buluyor musun? Niye bize bir şey yapmıyorsun? Nedir problem bilmiyorum dedim. Problem bu. Ailem dedi hamile kalamıyor. Ha iyi, problem değil dedim. Ben bıraktım gittim Almanya'ya. Aradan yıllar geçti. Tekrar karşılaştım. Aa, baktım vatandaşın arkasında 3 tane çocuk. Dedim bunlar kim? Senin yeğenlerin mi? Yok benim çocuklarım. Nasıl oldu dedim. Ya dedi senin verdiğin bitkilerle karışımda hamdolsun dedi. Bir şey kalmadı dedi o. Dedim teşekkür etmeden dedi ki ulaşamadım sana.